Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Arduino IoT Cloud'dan bahsedeceğiz. Cloud sayesinde verilerinizi internete atıp cep telefonu veyahut da PC üzerinden uzaktan izleme yapabilir ve kumanda edebilirsiniz. Bu videoda genel anlamda neler anlatacağız? IoT Cloud nedir? Nerelerde kullanabiliriz? ESP32 ile beraber kurulumu nasıl olur? Masaüstü Arduino IDE ile Cloud'a nasıl kod yazabiliriz? Ve basit ve sıcaklık nem uygulaması yapacağız. En sonunda da bir fiyatlandırma yapacağız IoT Cloud'lar hakkında. IoT Cloud nedir arkadaşlar? Normal Arduino'da yazmış olduğunuz verilerinizi internete aktarmanıza, bunlara böyle bir dashboard yapıp bir arayüz hazırlamanıza olanak sağlıyor. Bir de IoT Cloud'un güzel bir özelliği de dışarıdan Arduino'ya, ESP'ye müdahale edebilmeniz. Mesela burada ben bunu off'u on'a getirdiğimde şuradaki buzzer ötmeye başlayacak ve LED yanmaya çalışacak. İsterseniz bir deneme yapalım. Gördüğünüz üzere LED ve buzzer çalışmaya başladı. Tekrar basıp kapatabiliyorsunuz. Bu Arduino IoT Cloud'un böyle güzel bir özelliği var. Normalde yani diğer ThingSpeak gibi altyapılar bu şekilde direkt müdahale etmeye izin vermiyor. Ancak IoT Cloud üzerinde bunları yapabiliyorsunuz. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? İşte kümes hayvancılığı yapan arkadaşlarımız oluyor. Böyle basit projeler istiyorlar. Sıcaklık ve nem gibi iki değişkenle işlemli görebileceği işlemler istiyorlar. İşte ne bileyim uzaktan açma kapama isteyen, internet üzerinden takip etmek isteyen arkadaşlarımız böyle bir proje yapabilir. Fabrikalarda, işletmelerde vesaire yerlerde basit arayüz gerektiren işlemlerde bu Arduino IoT Cloud'u kullanabilirsiniz. Kullanımı da belirli bir yere kadar ücretsiz. Dilerseniz kuruluma geçelim. Nasıl kuracağımızı, nasıl başlayacağımızı. Şimdi Google'a Arduino Cloud yazıyoruz. Zaten cloud.arduino.cc sitesi çıkıyor. Buraya girdiğimizde bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada eğer önceden giriş yapmamış iseniz Get Start'a basıp kullanıcı adını ve şifrenizi girmeniz lazım. Ben burada mevcut Google hesaplarından birisiyle giriş yaptım. Giriş yaptığınızda sizi bu sayfa karşılıyor. Burada IoT Cloud bizim işlem yapacağımız kısım, Web Editor ise kod yazacağımız kısım. Biz IoT Cloud ile başlıyoruz. Şimdi IoT Cloud'a ilk açtığımızda belki size burada boş bir sayfa gelecektir. Benim burada örnek yaptığım uygulama göründüğü için burada birkaç tane yapmış olduğumuz things'ler gözükmekte. Şimdi ilk başta yapmamız gereken device'a gidip ESP32'mizin kurulumunu yapmak. Ve burada bizim her ESP32 için ayrı bir secret key'imizi tanımlamamız gerekiyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Burada add'e basıyoruz. Buradan Arduino ürünü mü yoksa üçüncü parti ürünler mi? ESP32 üçüncü parti olduğu için ESP32'mizi seçiyoruz. Burada ESP32'mizi seçtikten sonra modelimizi yazacağız. Bizim mağazamızda sattığımız ürünler dev kit olduğu için buraya ben ESP32 dev kit yazdım mı zaten burada seçeneği çıkıyor. Burada bunu seçip continue dediğimizde işte buna bir isim vermemizi istiyor. İşte ne bileyim my ESP diyebilirsiniz, benim ESP diyebilirsiniz.
Benim ESP32 diye bir şey tanımladım. Burada istediğinizi yazabilirsiniz. Burada işte bu secret key'imizi bize oluşturdu. Bu secret key önemli. Bunu tekrar vermiyor veyahut da bir yerden başka yerden tekrar alamıyorsunuz. Kaybettiniz mi siliniyor. O yüzden burada download to PDF diye bir seçenek de eklemiş. Yani maksat şifreyi kaybetmeyesiniz diye masa üstünüzde bu dosyanız oluşsun. Burada secret key'imizi oluşturduktan sonra artık bizim device'ımız oluşturuldu. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Önce bir device tanımlıyoruz. Yani ben şu cihazı kullanacağım diye. Bu kullanacağımız cihazın bir secret key'ini, yani bir unique ID'sini oluşturduktan sonra artık bu cihazı bir nesnelerin interneti olan nesne haline getirmemiz lazım. Yani internete veri gönderebilip alabilir hale getirmemiz lazım. O yüzden de Things kısmına geçiyoruz. Burada Things kısmına geçtiğimizde burada benim oluşturduğum Things'ler görünüyor. Belki size boş görünecek. Burada Create'e basaraktan bir tane oluşturuyoruz. 3 tane seçenek açıldı. Burada Things'imizin adını değiştirebilirsiniz. Burada değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Burada device'ımızı seçiyoruz. Burada da network, yani internet kullanıcı adı ve şifresini girmemiz gerekecek. Bir de burada secret key'imizi gireceğiz. Şimdi burada device select kısmından mevcut oluşturmuş olduğunuz device'lardan birisini seçiyorsunuz. Sonra add variable kısmı var. Şimdi bu add variable kısmı değişkenler, yani işte bizim string, char, işte int, bool, float tipindeki değişkenlerimizi burada tanımlıyoruz. Neden burada tanımlıyoruz? Çünkü burada tanımladığımız değerler internet üzerinde görünecek değerler ve Arduino Cloud da zaten buna göre bir fiyatlandırma yapacak. İlk 5 değişkene ücret almıyor. Yani bu da basit projeler yapmanızda işinizi görecektir. Ayrıca Arduino Cloud 5 değişken için veyahut da 20 değişken için hızı değiştirmiyor. Normalde ThingSpeak'te işte 20 saniyede bir atabiliyorsunuz ücretsiz de. Ama Arduino Cloud'da öyle bir değişken yok. MQTT altyapısıyla çalıştığı için verileriniz aynı anda eşitleniyor internet ortamıyla. Burada değişkenlerimiz var. İşte burada bir isim verelim. Mesela diyelim ki sıcaklık diyelim. Sıcaklık diye bir değişken oluşturduk diyelim. Buradan bunun tipini değiştiriyoruz. Burada float mu, int mi? Ben mesela diyelim ki sıcaklık ve nem değerini float olarak göstermek istiyorsam burada float, sıcaklık diye otomatik değişkenimiz oluşturuldu. Arka tarafta kod kısmına bunu otomatik kendisi ekledi. Bu read and write dediği ESP32'nin mi sadece veri göndermesini yoksa bu write kısmıyla da siz bilgisayar ve cep telefonu üzerinden müdahale etmeniz gerekiyor mu? Şimdi sıcaklık ve nem değeri read only. Çünkü ben sadece ESP üzerinden değerler almak istiyorum. Bunun için de zaten şöyle bir PCB hazırladık. Bu PCB üzerine TDC 1080'i lehimlemişim. Burada buzzer'ım var. Bu da 3 in 1 ESP32 PCB'miz. Zaten shop.fixaj mağazamız üzerinde satışı var. Burada sıcaklık değeri read only olarak seçmeniz gerekiyor. Çünkü sadece ESP bize bu değerleri yollasın. Ama ne bileyim burada bir buton ekleyip ben işte bu buzzer'ımızı otomatik aç kapa gibi bir işlem yapmak isterseniz bu buzzer ben burada koymuşum. Siz burada bir röle çıkışı verip bir motoru da çalıştırabilirsiniz.
Veyahut da bir alarm sisteminizi ya da bir kapınızı da aç kapa yapabilirsiniz bu sayede. Burada onun için eğer cep telefonu veya dışarıdan müdahale etmek isterseniz read and write seçiyorsunuz. Değişkenin değişme sıklığını soruyor. On change dediğinde her değiştiğinde otomatikmen değişsin. Veyahut da periodically, işte saniyede bir kere falan böyle ayarlama yapabiliyorsunuz. On change yeterli olur sizin için. Burada değişkenlerimizi oluşturduğumuzda artık bizim IoT Cloud'la işimiz bitmiş oluyor. Mesela ben burada kendi oluşturmuş olduğum Things'i detaylı bakalım. Burada LED diye bir değişken oluşturmuşum. Bool tipinde. İşte nem diye bir değişken, bir de sıcaklık diye iki tane değişken oluşturmuşum float tipinde. Burada cihazımızı seçmişiz. ESP32'mizi seçmişiz. İşte Web Dev Kit modülü. Burada da işte Wi-Fi, benim yani şu an kullandığım Wi-Fi adını, şifresini, bir de secret key'imizi, bu device'ı oluştururken secret key'imizi giriyoruz. Ve artık bizim IoT Cloud'la yapacağımız işlemler bitti. İnternet üzerinde yapacaklarımız bittikten sonra kod yazmaya başlıyoruz. Kod yazmayı ben masa üstünden kullanmayı tercih ediyorum. Web üzerinde biraz ağır oluyor. Bir de Arduino 2.0'ın biliyorsunuz bu kendini tamamlama özelliği var. İşte bir kodları yazmaya başladığınızda otomatik alttan önermeler geliyor. Mesela burada bir serial tanımlayalım. Hemen altta gördüğünüz üzere serial'lar altta otomatik geliyor. Bunu web üzerinde ben göremedim. O yüzden ben masa üstünde daha rahat kod yazdığım için masaüstü uygulaması üzerinden devam edeceğim. Şimdi masaüstü uygulamamızı internetteki cloud hesabımıza nasıl bağlayacağız? Burada klasör resmine basıyoruz. Bu lokaldeki uygulamalarımızı gösteriyor burası. Şurada internet üzerindeki uygulamalarımızı gösteriyor. Şu an burada benim yapmış olduğum örnekler var, bulut üzerinde yapmış olduğum. Burada push yani internetten çekme ve de internete yollama özelliği var. İki seçenek var. Siz indirmeyi yaptıktan sonra şu uygulamamızın ismine çift tıklıyoruz arkadaşlar. Çift tıkladığımızda internetteki kodlarımız geldi. Bu internetimiz üzerinde çalışan kodumuzu birebir aynısını getirdi. Siz diyelim ki burada bir değişiklik yaptınız. Bunu internete göndermek istiyorsunuz son güncel halini. Şu yukarı bulut resmine bastığınızda internetteki versiyonu güncelliyor. Şuna bastığımızda ise internetteki son güncel versiyonu getiriyor. Şimdi IoT Cloud'u sadece dashboard olarak düşünmeyin. Diyelim ki siz bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Evde yaptığınız kodu iş yerinde devam etmek istiyorsunuz. Burada ben eskiden USB falan taşırdım. İşte Google Drive'a falan yüklerdim. O biraz zor oluyordu. Burada öyle değil. Şimdi mesela diyelim ki masa evde ya işiniz bitti, kodunuz bitti. Şurada push ediyorsunuz internete. Bu internet üzerindeki en son en güncel halini internete saklıyor. Diyelim ki iş yerine gittiniz, orada devam etmek istiyorsunuz aynı koddan. Burada da pull ederekten, çekerekten kodlarınız en son güncel hali geldiği için oradan devam edebilirsiniz. Şimdi kodu geldi. Burada ilk derleme yaptığınızda kod çalışmayacaktır. Bir hata verecektir. Birkaç tane kütüphanenizin eksik olduğunu söyleyecektir.
Şurada IoT Cloud ve Connection Handler diye iki tane kütüphane var. Bu iki tane kütüphaneyi kurmanız lazım. O da kolay. Şuradaki kütüphane resmine basıp burada isimlerini yazdığınızda zaten çıkıyor. Hemen burada otomatik tıklayaraktan kurulumunu yapıyorsunuz. Tekrar uygulamamıza gelirsek arkadaşlar. Şimdi ben burada işte her zamanki kullandığımız sıcaklık ve nem sensörü kütüphanesini ekledim. Burada değişkenlerimiz zaten bu kendisi otomatik ekliyor. LED 14 diye bir pin tanımladım. Bura buzzer ve LED ekledim. Şimdi burada ince bir nokta daha var. Read and write'lı olarak tanımlamış olduğumuz değişkenler RTOS gibi çalışıyor. Yani setup ve loop döngüsünün dışında da kod çalıştırabiliyorlar. Diyelim ki bakın mesela setup içerisinde bu kodlar var. Loop döngüsü içerisinde bu kod var. Şu kod ise bizim internet üzerinden veyahut da cep telefonu üzerinden 14 numaralı pine müdahale ettiğimiz anda çalışıyor. Bu loop döngüsü veyahut da setup döngüsü içerisinde değil. Onun dışında da değerlerimiz burada ASD, temp ve nem diye iki tane değerimiz var. Bu ASD, temp ve nem değerlerimiz hatırlarsanız bizim Things'te oluşturduğumuz değişkenler. Burası önemli çünkü bu değişkenler sürekli internet ortamına kendini atıp güncelleyecek. ESP32'ler bu yeni hızlı modemlerden bağlanamıyor. Orada 2.4G seçeneği olan internete bağlanabilirsiniz. Bağlanırken arkadaşlar Wi-Fi adını şu 2.4 olanını seçiyorum. Burada Wi-Fi adını falan internet üzerinde kodu yükledik. Bitti diyelim. Burada artık ESP32'mize buradan da yükleyebilirsiniz. Bilgisayar üzerinden de yükleyebilirsiniz. Yüklememizi yaptıktan sonra artık internete verilerimiz gelmeye başlayacaktır. Burada bağlanmaya başladı. İşte device ID'miz, internete bağlanma protokolleri ve bağlandığına dair bir bilgi verdi bize. İşte şu Wi-Fi ağına bağlandım. Sıcaklık ve nem değerlerini yolladı. Burada sıcaklık ve nem değerlerimizi hassas bir şekilde internet ortamına aktarıyoruz. Mesela bunu nereden görüntüleyebilirim? Dashboard'umuzu açalım. Burası dashboard kısmı biraz eğlenceli. Burada edit için şu kaleme basıyoruz. Görüntüleme için de şu göze basıyoruz. Kaleme basıp burada işte değişkenlerimizi tanımlayabiliyoruz. Ne bileyim mesela burada ne var? Push button var. Push button'ın değişkeni ne olsun diye burada link variable demiş. Hangi değişkene tanımlamak istersiniz? İşte bizim Fixaj 11 kütüphane uygulaması içerisindeki LED değişkeninde bunu tanımla diyoruz. Bunu tanımladı. Done dedikten sonra artık push butonumuz burada. Şimdi push buton, alarm ve kapı diye tanımlamış olduğum switchlerin üçü de şeye bağlı, LED'e ve alarma bağlı. Şimdi burada sıcaklık ve nem değerleri yavaş yavaş gelmeye başladı. Bu canlı gösteriyor. Burada bir saatlik gösterimi alabilirsiniz. Ücretsiz sürüm bir güne kadar verileri size saklayabiliyor. Şimdi bu push buton özelliğini deneyelim. Ben burada butona bastığımda şuradaki buzzer çalışacak. Tutuyorum. Burada çalıyor. Elimi çekiyorum.
Ve duruyor. Çok hızlı çalışıyor yani iCloud özelliği. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Bunu bir alarm yapabilirsiniz. Bir bekçi köpeği gibi kullanabilirsiniz. Veyahut da bir kapıyı açma, kapama yerinde kullanabilirsiniz. Diyelim ki bir kümesiniz var. Orada sıcaklık ve nem değerine baktınız. Burada nem değeri bir anda çok düştüyse veyahut da sıcaklık bir anda arttıysa işte havalandırma ve iklimlendirme sistemlerinizi aktif edebilirsiniz burada push butonlarıyla. İşte burada checkbox olarak var. Mesela checkbox'ı bir kere aktif ettiğinizde sürekli çalışıyor. Bir daha bastığınızda kapanıyor. Checkbox'ta biraz böyle garip bir durum var. Böyle kendi kendine hareket de ediyor. İşte map uygulaması var. Bu map'i de işte bir objenin konumlarını takip etmede kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Hatta burada bir chat diye bir özellik de vardı. İnternette de görmüştüm. Şurada chat gibi de kullanabiliyorsunuz. Bayağı güzel yapmışlar. Android'de ve iPhone'da zaten uygulaması var. Uygulamayı indirip kullanıcı adıyla giriş yaptığınızda bunun mobil versiyonunu da görüntüleyebiliyorsunuz. İşte mobil versiyonunda da diyor böyle görünecek. Şuradaki masaüstü ve mobil resmine bastığımda ücretli versiyonlar hakkında biraz da konuşalım. Ben normalde ücretli versiyonu şu an kullanıyorum. Dedim birkaç tane daha ekstra özellik görünüyordu. İşte uzaktan program yükleyebilme veya yani bu şey uygulamanızda bir değişiklik yaptığınızda uzaktan güncelleyebiliyorsunuz. Bu aklıma ilk geldiğinde çok hoşuma gitti. Yani bir müşteriye bir program sattım. Programda bir hata varsa ben işte uzaktan müdahale edeceğim falan diye düşünüyordum. Ancak ESP32 bunu desteklemiyormuş. Maalesef sadece Arduino'nun bazı çeşitleri destekliyor. Dashboard paylaşım diye bir özellik var. Şurada bakın share özelliği var. Ücretsiz versiyonda bu buton aktif değil. Ücretli versiyonda aktif. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Yani ben dashboard'da aslında şöyle düşündüm. Dedim ki müşteriye ben bir platform hazırladım. Bir arayüz hazırladım. Bu linki müşteriye yollarım. Müşteri de o linke basıp işte sıcaklık, nem değerleri vesaire bu butonları falan görüp müdahale edebilir diye düşünmüştüm. Ama şöyle share ettiğinizde kullanıcı hesabı istiyor. Yani müşterinizin de bir iCloud hesabı açması gerekiyor. Yani bilmiyorum, biraz müşterilerle alakalı orada biraz sıkıntı yaşayabiliriz açıkçası. Keşke direkt link falan olsaydı paylaşabileceğimiz. O yüzden dashboard özelliği de benim işime yaramadı. Bu uygulamamız bir deneme amaçlıydı. Sadece bir Cloud hesabı nedir, iCloud nedir onu bir görelim dedik. İlerleyen dönemlerde LoRa modülleriyle beraber bunu kullanacağız. Evet arkadaşlar, benim şimdiye kadar anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.